Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz sınava artık yaklaşık böyle 2 ay gibi bir süre kaldı. Bu 2 ay içinde neler yapmalıyız? Böyle kritik bulduğum noktaları birazcık konuşacağız. Maddeler halinde gideceğim. İlk ve bence en önemli madde deneme sıklığımız ve deneme analizi yapmak. Şöyle ya tabii bu hani konularda nerede olduğunuza göre de birazcık değişir ama bence artık TYT'de hani en az haftada bir, ama bence 2-3 olmalı. AYT'de de yine böyle en az haftada 2 ama o da bence hani 2'den fazla olsa çok daha iyi olur, faydalı olur gibi bir rutini artık oturtmanız lazım bence son 2 ay kalmışken. Denemeyi çok vurguluyoruz ama gerçekten çok önemli. Çünkü son düzlükteyken netlerinizin yükseliş yaşayacağı asıl şey deneme çözmek. Yani deneme çözerek sizin o netleriniz ne bileyim 60'lardan 70'lere çıkacak belki de ya da 40'lardan 50'lerdeyken işte 65'leri göreceksiniz. O yüzden şu son 2 aydaki deneme çözme sıklığınız çok önemli. Ama tabii ki de çok fazla konu eksiğiniz varsa da sadece deneme çözmek çok bir işinize yaramaz. Konu eksikliğinizin hani miktarına göre hem konuları götürüp hem de bir yandan deneme çözmenizi ben çok öneririm. Yani iki tarafı da boşlamamak lazım aslında. Hani sırf deneme çözeceğim diye konularımı da bitirmeyeyim gibi bir şey yok tabii ki. Yani deneme çözme amacımız aslında bizim ne? Yanlışlarımızın ya da yapamadıklarımızın çıkması ve bizim onların çözümünü öğrenmemiz. Yani bir denemede 40 soruda 40 doğru yaptığınızı düşünün. O deneme size hiçbir şey katmamış demektir. Yanlışlarınızın olmasından ya da yapamadıklarınızın olmasından korkmayın ya da üzülmeyin bunun için. Tam aksine yani sevinin, deyin ki ben bu denemeden işte 10 tane mi yapamadınız? 10 tane soru tarzı görmüş olacağım ve 10 tane yeni soru tarzı öğrenmiş olacağım diyerek bakın. Yapamadığınız soruları veya güzel, önemli bulduğunuz soruları biriktirdiğiniz ayrı bir klasör gibi bir şeyiniz olsun yani. Çünkü onu sadece soru çözümünü bir kere izleyip ya da dinleyip o sorunun çözümünü öğrenmiş olmuyorsunuz o zaman yani hani unutma olasılığınız çok yüksek oluyor. O yüzden tekrar tekrar çözüme bakmak için onu bir yerde kesinlikle biriktirmenizi ben öneririm. İkinci olaraksa demek istediğim şey ders kitabına gerekli önemi verin. Ya özellikle de bu tabii fen dersleri için geçerli ve ben de zaten sadece fen derslerine baktım. Çünkü fizik ve biyolojideki ders kitabında işte bir konuyla ilgili verdiği örneğin direkt yani tamamen aynısı sınavda karşınıza gelebiliyor. Bunun örneklerini geçtiğimiz yıllarda çokça gördük. O kadar tonlarca deneme çözdükten sonra bir soruyu sırf böyle ders kitabını okumadığınız için yapamazsanız bu gerçekten hani çok koyar. O yüzden özellikle de yüksek net hedefi, yani yüksek sıralama hedefi olan öğrenciler bence kesinlikle ders kitabını çok güzel bir şekilde okuyup analiz etmeli. Şöyle, bunu biyoloji videomda da söylemiştim zaten. AYT biyolojide ben doktor biyolojinin MEB kitabı taramalarını izlemiştim. Çok fazla faydalıydı. Çünkü hani insan kendi okurken neresi daha önemli algılayamayabiliyor. Ama bir hocayla gittiğinizde o size diyor zaten hani şurayı işte şurası geçmiş sınav sorusuydu diyor. Ya da işte şurası çok önemli diyor. Siz oraya daha çok dikkatinizi veriyorsunuz. O yüzden Hani bunu yapan hocalar da varken ders kitabını tarayan bakmanızı tavsiye ederim. Fizik adına da Ertan Köz Fiziğin ben ders kitabı tarama videolarını izlemiştim. O da çok fazla faydalı olmuştu bana. Hani onu tavsiye ederim. Kimya adına ders kitabıyla hani giden ders kitabını tarayan bir hoca var mı hatırlamıyorum. Dinlemedim. Çünkü kimyada yani böyle bir kere okuduğumu hatırlıyorum ama çok böyle detaylı bir şekilde okumadım. Yani yine siz okusanız tabii daha iyi olur. Ama dediğim gibi asıl kritik olan burada fizik ve biyoloji. Bir maddemiz ise ALES Türkçeler. Ya şöyle, ALES Türkçeleri belki önceden çözmüş olabilirsiniz ama çözmediyseniz ben çözmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü şunu fark edeceksiniz zaten, birkaç tane ALES Türkçe denemesi çözdükten sonra TYT paragrafının daha yapılabilir olduğunu fark edeceksiniz ve size böyle gereksiz bir özgüven yükleyecek bu. Gerçekten Türkçe netlerinize de çok olumlu bir şekilde yansıdığını göreceksiniz. Özellikle son zamanlara yaklaşmışken çözmek, ben son zamanlarda çözdüm ve beni bayağı hani geliştirmişti. Hızımı da arttırmıştı bu arada. Yani Türkçeden ben yaklaşık böyle 35 dakikada falan çıkıyordum ki hani ilk başta sene başında hatırlıyorum 50 dakika bir saate bile çıktığım oluyordu. O yüzden hem hızınızı arttırmak için hem de böyle algılarınızı açmak için bence ALES Türkçe çözmek güzel bir yöntem. Diğer bahsedeceğim şey ise şu. Biliyorsunuz ki hani TM'cilerinde, sayısalcılarında aslında ezber yükü çok fazla. Çünkü hani sayısalcılar aynı zamanda da TYT sosyal dersleriyle de uğraşıyor. Zaten AYT Fen'in de bir ezber yükü var sonuçta. O yüzden son 2 ay kalmışken her gün yatarken sizin böyle bir yarım saat notlarınızı okumanız size çok şey katar. Şöyle zaten uyumadan önce okunan şeylerin akılda olan kalıcılığına dair bilimsel çalışmalar var gerçekten de. Ben bunu gerçekten yaşayarak gördüm. Hani uyumadan önce okuduğum şeyler her zaman daha çok aklımda kaldı ve hani yarım saat deyip geçmeyin. Her gün yarım saat demek hani 2 ayda bayağı bir saat yapıyor. O yüzden siz öylece bir sürü notlarınızı aslında eritmiş olursunuz. Bir diğer önemli bir nokta ise bir konuda takılı kalmamak. Şöyle yani belki sene başında olsak derdim hani ya da yazın olsa mesela derdim bir konuyu anlayana kadar uğraşın, çaba sarf edin, değişik değişik kanallardan izleyin, dinleyin falan derdim. Ama şu an artık 2 ay gibi bir süremiz kalmışken ve ileride hani daha hiç bakmadığımız konular varken bir konuda takılı kalmak çok büyük bir saçmalık. Yani bunu lütfen yapmayın. Ben bunu optikte yapmıştım 2021 yılında. Diyordum ben inat ettim yani bu konu benim beynime girmiyor ama bir şekilde anlayacağım dedim. Ne oldu? Optikte çıkan soruyu yapamadım. Optik çalışmakla zaman kaybedip diğer AYT Fen'in işte fizik kısmını da tam bitirmedim. Halbuki optiği direkt tam yapamıyorum deyip bunu kabullenseydim ve başka konulara geçseydim direkt böyle sadece ezber yapıp net kazanabileceğiniz alanlar var. Hani konular var fizikte de, kimyada da, biyolojide de. O yüzden biraz böyle Hani mantıksal yaklaşın. Yani siz ODTÜ'yü çok çalışsanız da belki de yapamayacağınız tarzda bir soru gelebilir ve yine patlarsınız. Ama dediğim gibi direkt böyle basit, daha basit dediğimiz böyle ezberi olan konulara baktığınızda sorularını kolayca yapabiliyorsunuz. Ben şey demiyorum bu arada, hani yapamadığınızı kabullenin ve bir daha o konuya asla dönmeyin demiyorum. Şöyle zaten hani o tamam diyelim ki o konuyu geçtiniz, diğer konulara baktınız ve eğer konularınız biterse tekrar o konuya dönebilirsiniz. Eğer kalan konularınız varsa önceliğiniz o konular olsun. Bir de şöyle bir şey var, böyle anlamadığınız konularda veya soru tiplerinde hani onu bir kenara bırakıp araya zaman girdikten sonra tekrar bakınca daha anlaşılır oluyor. Diğer maddemiz ise kendinizi kimseyle karşılaştırmayın. Çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın ummadık taşlar baş yarabiliyor bu arada. Yani hiç beklemediğiniz insanlar hiç beklemediğiniz kadar iyi sonuçlar yapabiliyor. Ama aynı zamanda böyle çok iyi çalıştığını düşündüğünüz, sınav sürecinde böyle hani kendini de çok iyi aktaran, çok iyi lanse eden insanların sizin beklentinizden çok daha düşük yaptığını görebiliyorsunuz. Yani o yüzden gerçekten sınav süreci evet bir süreç ve sınav sonucumuzun %40'lık bir kısmını bence kapsıyor. Ama o kalan %60 da dediğim gibi hani nasıl çalıştı? Evet çok çalıştı, çok çözdü ama kaliteli miydi bu? Yani masa başında geçirdiği saatler kaliteli miydi? Bu çok önemli. Bir de dediğim gibi hani sınav anını yönetebildi mi? Bu da çok önemli. O yüzden şimdi kendinizi belki de karşılaşıp canınızı sıktığınız şeyler sınav sonucu açıklandığında diyeceksiniz ki evet ben bunun için mi canımı sıkmıştım? Ben bu yüzden mi kendimi başkalarıyla karşılaştırdım falan diye üzüleceksiniz. Şöyle bu arada bazılarına kendini biriyle karşılaştırmak iyi gelebiliyor. Gaza geliyor ve daha çok çalışıyor. Ama ben de tam tersi işliyordu. Beni daha çok strese sokup yetersiz hissettiriyordu kendimi. O yüzden ben bunu özellikle geçen yıl zaten tek başımaydım. Kendimi karşılaştırabilecek biri de yoktu etrafımda da. Hani 12. sınıfın sonuna doğru da sırf hatta insan görmemek için okula, dershaneye falan bile gitmek istemedim. Çünkü dediğim gibi bu beni olumsuz etkiliyordu ve düşürüyordu yani. Bu şekilde etkileniyorsanız bundan bunu kesinlikle yapmamaya çalışın. Ya zaten dediğim gibi son 2 ay kaldı. Şu an sizin yapmanız gereken tek şey hiçbir şey düşünmeden ders çalışmak. Ya zaten bu sınavdan sonra istemediğiniz kadar işte ben nereyi tercih edeceğim, hangi şehre gideceğim, gideceğim mi, kalacağım mı? Bunların hepsini düşüneceğiniz vaktiniz o kadar fazla bol olacak ki. O yüzden şu an bu kısıtlı zamanınızı bunları düşünerek harcamayın. Sadece çalışabildiğiniz kadar çalışmaya, elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanın. Şöyle ben mesela gece çalışmayı daha çok severdim. Böyle 1-2 gibi yatıp 9-10 gibi de kalkardım. Bazı insanlar sabahçılar. Hani erken yatıp sabah erken kalkarlar. Sınava biz sabah saatinde girdiğimiz için ve son zamanlara doğru geliyorken de bence hani geç kalkanlar için söylüyorum özellikle, kalkış saatimizi biraz daha erkene çeksek hoş olur. Hatta şöyle direkt yapsanız daha iyi olur. Ben bunu bu arada son 2 ay kala değil de son 1 ay kala yapmıştım. Hani sınav günü evden kaçta çıkacaksanız yaklaşık olarak Daha doğrusu kaçta uyanacaksanız yine yani son bir ay kala özellikle o saatte uyanmaya bence özen gösterin. Yani o adrenalinle, o stresle zaten uykunuzun geleceğini düşünmüyorum. Hani benim de gelmiyordu. Ne kadar uykulu olursanız olun o an uykuyu düşünmüyorsunuz ama hani kafanız daha rahat eder, içiniz de daha rahat eder. Hatta tam böyle sınav saatinde deneme çözmeniz de bence bayağı etkili olur. Hani biyolojik ritminizi, biyolojik saatinizi ayarlamak adına. Ben bunu son bir ay kala yapmıştım. Her gün saat 10.15'te TYT çözüyordum. Bu bence önemli bir nokta. Son olarak şu stres, korku ve kaygı durumuna değinmek istiyorum. Ya öncelikle şunu kabullenin. Gerçekten kaygılı olmanız, korkmanız çok normal. Hele ki ilk kez giriyorsanız bu çok çok normal. Hani nasıl bir şeyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz ve daha çok küçüksünüz. Ya bilmiyorum, şu an ben mesela 2021'deki Ayşe'ye baktığımda böyle ona sarılasım falan geliyor. Yani 17 yaşında sınava giriyoruz. Hayatımızın mesleğini seçeceğimiz sınava. Bence çok küçük bir yaş. Zaten gördüğünüz üzere yanlış tercihler yapıp daha sonra tekrar sınava girdiğim için şu an karşınızda <laughs> bunları anlatıyorum. Ama dediğim gibi yani çok normal korkmanız. Şeyi unutmayın sadece. Hani bunu yaşayan sadece siz değilsiniz. Ya etrafınızda böyle en rahat gördüğünüz kişinin bile içinde korku, stres vardır. Ya onun öyle rahat görünmesi büyük ihtimalle zaten kendini koruma mekanizmasıdır. Yani kendimden biliyorum diyorum ya. Dedim ya geçen videoda da hani korkuyorsanız bile korkmuyormuş gibi yapın. Stresliyseniz bile öyle değilmiş gibi yapın. Hani sınav geldiğinde hiçbir şey düşünmeden sadece orada sorulara odaklanmayı bilin. Yani bunu yapabilen zaten kazanıyor sınavda. Siz de umarım bunu yapabilenlerden biri olursunuz. Benim son 2 ay için demek istediklerim bu kadar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.